Burasıymış dash atılan yer.
<laughs> Evet abi orası işte. Bir sonu işte abi.
Tamam aldım aldım.
Ferit,
Aa son! Kanka hayır yerle bile girmedim ki. Tuttu beni. Tuttu beni. Tuttu beni. Nasıl?
Adam tutmuş.
Yok sen miydin?
Ya siki tuttuk yine ya. Nefretlik bir map ya.
Bak anasını sikeyim.
Düştü mü?
Düştün mü?
Neden?
Güzel ilerledim. Çok güzel ilerlemeye devam ediyorum. Aha! Ay aşağı etti arkamdan! Aşağı etti arkamdan! Aşağı etti! Aşağı etti arkamdan, aşağı etti!
Bir onu daha hazırla abi.
Ya ben de geçemiyorum.
Ananı avradını.
Çok güzel geçtim, çok güzel geçtim.
Bu ne? Cehennem kalabalığı.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Oğlum suratıma kapatıyor ya.
Ya bu sağdaki Avel yüzünden ben giremedim ya. Ya senin amını sikimi korsan siktir git. Lan! Orospunun. Bu açılmıyor mu?
Lan gireceğim, gireceğim. Girdim, 42'yim. Girdin mi?
Allah.
Ya. Hayır.
Orospu çocuğu.
Ananı sikeyim.
Güdümlü attı bu arada. Yok ettin bu arada beni.
Oh! Cenker al! Cenker al! Cenker nasıl alamadın ya? Cenker götümü yırttım sana vermek için. Cenker.
Deş yapalım, deş, ittirme değil deş. Oğlum mal mısınız? Orada şey varsa götürmeyin işte ya. Ya bizim öbür çocuk da önden koşuyor tek. Sen bitirmeyeceksin, top bitirecek mal. Lan çocuk. Oğlum bu çocuk niye önden koşuyor tek başına o çocuk? Allah Allah.
Önde bekleyecek kanka. Motive et.
Nerede? Nerede? Nerede?
Nerede lan?
Orospular! Hangi aptal bizi oraya götürdü?
Botonu tutarsan ben arkadan geliyorum.
Hayır abi ben gidiyorum şu anda. Birinciyim ben.
Hadi.
İğrenç bir yer abi burası.
gelemedim.
Burası hayallerin
Lan ben geçemiyorum buradan.
Ne? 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 Ne?
Ne oldu?
Ping'den öldüm. Ping'den alamadım. İlla diyor ki gel benim annemle münasebete gir ya. Orospu çocuğu pembe. Abi elensinler artık birileri. Tutma orospu çocuğu. Ya Rauf amına koyayım ya.
Çık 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 çık. Girdim ananı sikeyim abi.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim bu da boş. Oğlum şaka mı bu? <laughs> Kapıda kaldım. Kapıda kaldım. Kapıda kaldım. Oğlum. <laughs> Oğlum oraya geliyor, oraya geliyor. Buraya geliyor, oraya geliyor. Ananı sikeyim böyle şey. Oğlum amına sikeyim. Oğlum. Ananı sikeyim. Sana. Dur. Ha burada dur. Yedim yedim. Çekil çekil.
Ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Hayır, hayır. Hayır. Çekil, çekil orospu evladı seni. Allah belanı versin senin. Çekil. Bıraksana it oğlu it. Bırak, bırak.
Sikeyim ben.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bir saniyelik kararla monitörün
Oğlum beni tutmaya çalışıyor. Çıkı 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 çıkı.
Gel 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 gel, ben yol açıyorum, ben yol açıyorum, gel.
Çıkı çıkı çıkı. Şu an sıralamada.
Kaldım.
Sıralamada sıralama.
Vurulmuyor oğlum. Açılmayan kapılar var.
Şu an sıralamada. Şu an birinci, şu an birinci sıradan. Şu an birinci sıradan. Puh, ananı sikeyim vuramadım.
Aha açıldı İstanbul. En sağ, en sağ.
La oğlum amma okudular dur. Çıkı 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 çıkı. Anasını sikeyim altta kaldım.
Yemin ederim bazı
Çıkı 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 çıkı. Oğlum oraya geç.
Ya Emre abi beni niye düşürüyorsun?
Ananı sikeyim.
Emre Aras beni niye düşürdün?
Abi beni en aşağı attı. En aşağı attı.
Oğlum yarım
Çıkı çıkı çıkı. 26 26 28. Geçtim geçtim. Ananı sikeyim top vurdu bana. Oğlum çocuğu top. Ananı sikeyim seni. Oğlum oğlum karatır sizi.
Doktor bulamadı bana ilacı. Ananın amını sikeyim senin.
Ben de geçiyorum. Geçebilecek miyim? Geçtim.
Ananı avradını sikeyim. Yeter.
Tutma amına koydum. Kim o? Okan.
Orospu çocuğu!
<laughs> Ne o?
Bahsettiğim herif beni aşağı attı abi.
Aa beni de attı. Horoz orospu çocuğu değil mi Rauf?
Evet. Oğlum herif bayağı sürükledi attı beni aşağı yani. Mountain gibi amına koyayım.
Aa, atıyor insanları yere.
İnsanları yere
Evet katlediyor orospu çocuğu.
Okan amını yurdunu sikerim. Beni niye çekiştiriyorsun amına koyayım?
Bak, bak. Geber lan. Aa o da düştü. Gözümün önünde katliam yapıyor herif.
Okan. Gözüm sulandı amını sikeyim bit artık.
Bak bak bak.
Kazandım! Kazandım!
Kazandım!
Kazandım! Kazandım!
Allah'ım şükürler olsun.
Nasıl kazandığımı gördünüz mü? Sonda attığım deşi gördünüz mü havadayken?
Evet. Allah'ım şükür.